Avukat Erkan Yalçın duyurdu, paylaştı bu kararı. Diyor ki Yargıtay kocasına kahvaltı hazırlamayan kadını kusurlu buldu ve boşanma sebebi saydı. Görüşünüzü alayım son 2-3 dakika.
Saçmalık yapmış Yargıtay. Böyle bir şey olmaz ya. Yani kadın kahvaltı yapmıyor diye, adam ondan müşteki oldu diye boşanma sebebi olmamalı. Bir defa boşanmak çocuk oyuncağı olmamalı. Ebgazul helal ilallahi talak. Allah'ın en kızdığı helal, helal etmiş ama en çok da sevmediğim helal budur demiş. Boşamak mümkün mertebe sabredeceğiz, tahammül edeceğiz, yuva yıkmamamız gerekiyor. Bir. İkincisi, kadının İslam fıkhında kocasına kahvaltı hazırlaması, yemek hazırlaması, çamaşırını yıkaması, evi süpürmesi, hatta çocuğunu emzirmesi, mecburi değildir. Ancak süt anne tutamaz, edemez, adamın da parası yok veya süt anne bulunmadı. Çocuk mağdur kalacağı anlaşıldığı anda annesinin onu emzirmesini mecburdur. Allah yoksa azap eder çocuğunu sütsüz bıraktığı için.
Kadınlar bunu beğendi şu an. Basıyorlardır tuşa.
Tamam, beğendi diye değil, ben onların beğenmesi için konuşmuyorum.
Evet. Evet, yok. Evet.
Beğenmedikleri ne laflar da konuşuyorum. <laughs> Dolayısıyla burada doğrusu budur. Ancak örf diye bir şey var. Şu anda Türkiye'de örfümüzde yapılan evliliklerde evlendikleri zaman tamam erkek kahvaltıya yardım edebilir veya yemek yapan erkekler de var.
Ben hocam, ben kahvaltıya yardım ederim, salata yaparım, yemek yaparım mutfakta.
Tamam güzel. Veya sırf kahvaltıyı sen hazırlarsın veya bazen de hanım kalksın, hazır kahvaltıya otursun bazı pazar günü falan.
Evet. Evet. Paylaşıyoruz işleri.
Tamam. Bunlar örfe dayalı işlerdir. Hiç kimse bunu birbirine dayatamaz. Şimdi Kur'an ne diyor? Âşirûne bil ma'ruf. Kadınlarla geçinirken Kur'an'a, sünnete yani hem dine hem örfe uyan bir yollarla geçinin. Mesela fe in tekrâhu şeyen bir şeyini beğenmezseniz ve cealallahu fî hayran kesîrâ. Allah onda başka çok hayırlar, belki hayırlı bir çocuk doğurur, iyi büyütür, yetiştirir.
Evet.
Şanınızı yürütür, size göz aydınlığı verir. Onun için bir şeyini beğenmedik, iki şeyini beğenmedik. Burada kadının bir erkekle olmazsa olmaz hakları nedir? Efendim, istemediği kişiyi evine sokamaz.
Evet.
Adam derse ki bu evden ben çıkıyorum, işe gidiyorum, arkamda sana emanet ediyorum. Şu şu kişiler, komşu, eski muhabbet. Anneni bile sokmayacaksın bu eve dese, annesini sokamaz. Ama annenle görüşmeyeceksin dese engel olamaz.
He.
O zaman kadın ne yapar? Annesiyle görüşmeye kendi gider. Bunun da bir örfü vardır. Her gün gidilmez yani.
Evet.
Bayramıdır, senedir, hastasıdır, taze.
O da problem oluyor bazen.
O da oluyor.
Evet.
Şimdi evine istemediği adamı sokturmayı, kadını veya kadını da sokturmayacak.
Evet. Tamam.
Cebinden bir para aşırmayacak.
Evet.
Sormadan bir şeyini kullanmayacak.
Evet.
Yardım bile olsa onun parasını izinsiz sadaka diye de bile vermeyecek. Ama toptan izin aldıysa benim bu param duruyor, istediğim gelirse bakayım, o ayrı bir şey.
Ama evet. Ama bütün iş
Bir de yatak işidir. Ne zaman isterse yatağına davet ederse, meşru bir mazeret yoksa, dinen de haram olmayan, ilişki serbest olan bu mecburidir.
evet.
Buradan Allah sorar, azap eder. Çünkü onun başka karısı yok, zinaya düşmemesi için.
Evet. Evet. Özetle
Ha bunun dışında bu işlerden dolayı boşama hakkı yoktur. Ancak ben seni zaten beğenmek hak etmiyorum. Anlaşmazlığımız, her dakika kavga çıkıyor, boşanalım der, boşar.
evet.
O ayrı bir şey. Ama kahvaltı yapmadı diye bu hak doğurmaz.
Yani erkekler de ev işi yapmalı diyorsunuz hocam.
Ya yaparsa iyi olur.
Özetle. Evet.
Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem yardım ederdi süpürmeye şuna.
Evet.
Benim hikayem burada YouTube'da.
Hiç girmeyelim o hikayeye hocam.
Hangi linkte o, onu söyleyeyim, o linkle şey yapsınlar.
Vallahi çıkış. Ha onu ben şu şeye paylaşacağım.
Link var mı onun? Ha.
Twitter'da paylaşacağım onu.
Ben de paylaşayım.
Linkini.
O yani kadının biri hocadan dinlemiş, kocasına gelmiş, yemek de yapmam lazım demiş, kahvaltı da vermem, şu da bu da, işte bu.
Bununla birlikte. Evet.
Orası çok güzel. Adam da demiş ki, o zaman demiş, tamam haklısın hoca doğru söylemiş. Ama demiş şu odayı boşalt. Niye demiş? Benim de bir kadınla durmam şart değil. Benim de ihtiyaçlarımı görmek için bir tane daha alayım, onunla anlaşayım bari, o da yemek yapsın demiş. Kadın da demiş ki ya hiç şakadan anlamıyorsun demiş <laughs> yani falan.
Peki onun...
Dolayısıyla İslamiyet hakikaten özgürlük dinidir.
Evet.
Hakikaten yani bireyi çok düşünen, bireyin hakkını savunan bir din.
Evet.